Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Yeni oyunumuz geldi ve ilk açık betasını neredeyse bir gün kadar oldu. Biz de oynayacağız, test edeceğiz. Oyunu satın aldım. Xbox Series X konsolum için satın aldım. PlayStation 5 için de biraz ucuzladığı zaman satın almayı düşünüyorum. Çünkü orada videolar çekeceğim. Ama Xbox'ta 2K'da 120 FPS'te FreeSync ile beraber oynamak istiyorum. O yüzden ilk olarak Xbox'ta tercih ettim. İstiyorsanız bir giriş yapalım, bir açık beta'ya bakalım. Şu an 4K'da 60 FPS'e video kaydı yapıyorum. Yüksek çözünürlükte izlerseniz oyunun grafiklerini tam anlamıyla gözlemleyebilirsiniz. Grafik ve oynanış videosu olarak değerlendirmenizi istiyorum. Bu bir beta. Ben biraz oynadım. Biraz saçma şeyler oluyor. Böyle bazı şeylerin içerisinden geçiyorsun. Arabalar içinden geçiyor. Ne bileyim, zemine düştüğünde, öldüğünde çantan toprağın altına düşüyor falan. Ama beta tabii, bunlar düzeltilecek şeyler. BF'den bu sene biraz umutluyuz. Bakalım Warzone'la, Colt'la başa çıkabilecek mi? Biraz kaybettikleri oyuncuları geri kazanabilecekler mi? Çok eski BF'ciler var. Mecbur BF artık bittiğini düşündüğü için doğal olarak Warzone'a geçtiler. Bakalım onları geri kazanabilecek mi? İlk sürümle beta ile karşınızdayım. İyi seyirler diliyorum. Evet, grafiklerin gerçekten çok tatlı olduğunu söyleyebilirim. Oyunla ilgili ilk olarak sana söyleyeceğim şeyler. Arkadaşlar grafikler çok iyi, animasyon karakterleri çok iyi, renkler çok iyi. Şu an Asus'un MG278Q 2K 120 FPS verebilen TN panel 1 milisaniyelik bir monitörde oynuyorum ve gerçekten çok iyi renk alıyorum. IPS panel bir monitörde nasıl bir renk kalitesi ve görüntü kalitesi olabilir tahmin edemiyorum. Hele 4K 120 Hz'de muazzam bir grafik olacağından hiç şüphem yok. Oyunu ilk olarak yani gözlemlediğim tabii bu oluyor. Tabii burada ayarlar var, birçok şey var, kontrol ayarları var, ses ayarları var. Bunlarla ilgili daha sonra videolar gelecek. Cross'la ilgili bakın, cross açık kapalı yapabiliyoruz. Bu gerçekten çok önemli bir özellik. Cross player kapalı. Ya bir dakika. Cross'a dokunamıyoruz. Cross'a dokunamıyormuşuz. Ama aşağıda on off var. Off yapalım. Onunla ilgili tam bir net bir bilgim yok. Off yaptım ama bakalım, göreceğiz, oynayacağız. Sol tarafta görmüş olduğunuz gibi işaretler var. Ben hemen kameramın açısını değiştireceğim. Yukarıya alacağım webcam'ımı. Evet. Sol tarafta görmüş olduğunuz gibi orada squad'ımda şu an 4 kişi var.
Hepimizde denetleyici var. Sanırım yanlış bilmiyorsam bilgisayar üzerinden kolla oynayanlarda kol resmi, konsolda oynayanlarda Xbox'ın logosu var. İşte sağ tarafta işte canımız, sağlığımız, mermilerimiz. İleri tuşuna basınca geldim kardeşim, bas gaza. <laughs> Çok iyi. Ama bir dakika, benim inmem lazım. Ben video çekiyorum. Şimdi şöyle yapalım. Sol tuşa basınca el bombası alıyoruz. Sağ tuşa basınca otomatikman burada mermilerimiz bittiği için mermi kutusu geliyor. Sol tuşa basınca burada drone atabiliyorum. Info vermek için. Bazı karakterlerde de farklı özellikler var. Mesela Just Cause oyunundaki gibi bir tane kancı atıp onunla da kanca ile kendinizi çekebiliyorsunuz. Üçgenle tabii Xbox'ta oynuyoruz. Y harfiyle de silah değişimi yapıyoruz. Onun dışında benim kullandığım denetleyiciyi biliyorsunuz ki burada Turtle Beach kullanıyorum. Arkasında back butonları var. Buraya eğilme, buraya da zıplamayı koydum. VS'lerde hızlı bir şekilde eğilip hızlı bir şekilde zıplayabiliyorum. Bu da biraz daha avantaj sağlıyor bana. Bakalım, oynayalım biraz. Açık beta. Herkes şu an erişebiliyor bildiğim kadarıyla Game Pass üyesi olan. Grafikleri inceleyelim. Biraz bakalım.
Got control of almost every sector.
Evet, canım 100. Yaralandığım zaman sakin bir yerde durduğumda can otomatikman doluyor. Ufak tefek böyle gözüme çarpan şeyleri anlatmak isterim. Burada bildiğim kadarıyla bölgeleri yine eski BF'deki gibi ele geçirip almaya çalışıyoruz. Amerika-Rusya karşılaşması. Sol altta haritanın üstünde skorlarımız yazıyor. Ya gerçekten bence grafikler son derece iyi, son derece kaliteli. Videoyu 4K'da açıp izlediyseniz hani multiplayer bir oyunda hakikaten grafikler çok güzel. Tabii insan yeni nesil konsolda böyle harika grafiklerle oynayınca tadından yenmiyor. Silahım kötü, biraz oynamam lazım.
Silahla alakalı bildiğim kadarıyla squad ve arkadaşlarım. Evet, şu an takımları görüyoruz. Ve buradan görüyorum ki bilgisayarda oynayan oyuncular da var. Yani cross açık. Bilgisayar oyuncusu, Xbox oyuncusu, bilgisayardan kolla oynayan Xbox oyuncuları. İki takımız totalde kaç kişi bilmiyorum, galiba 126 yazıyordu oyun başlarken. Rusya, Amerika. Herkesin nicklerini de buradan görüntüleyebiliyoruz. Böyle bir ek bilgi olsun. Daha sonra kendimi öldürdüm. Bakalım seçim ekranında neler var buraya bakmak için. Aşağıda yine operatör seçimlerimiz var. Yapabiliyor muyum?
Push the Russians out, but they'll counterattack.
Karakter seçimi nereden yapıyoruz? Karakter seçimine bakıyorum. Bulamadım. Tamam, bunu bir kere seçmiş vardı oyunun başında. Helikopterle yine bu BF'de olan özellikler tabii. Araç seçebiliyorsunuz. Ben çok BF oynamıyordum. Eskiden beğenmiyordum çünkü. Müsaitte bir araç vardı boşta. Onunla doğdum. Ama bu sezon BF oynayacağız. Umarım güzel bir takım toplayacağız. Zaten arkadaşlarım da birçok kişi aldı oyunu oynuyor. Oyunu biraz alışmak lazım. Dinamiklerini ezberlemek lazım. Eski BF'cilerle biraz buluşmak lazım bu oyunda iyi noktalara gelebilmek için. Böyle araba falan sürmelere çok alışkın değilim. <laughs> Güzel, güzelmiş. Evet, şu an 650 metrede ve 700 metrede ele geçirmemiz gereken alanlar var. Oralara doğru ilerleyeceğim. 2-3 maç yaptım ve 8-10 kişi vurdum. Fena değildi karşılaşmalar. Skopum yok. O aralarda gidiyorum ama biraz sıkıntı. Sağdan soldan sıkıyorlar. Vurulmuş askerlerden silah toplayacağım ama yetişemedim. Ha, burada varmış. Aynı silah. İyi ses kasmam lazım. Ses kasmamı bunu açayım. Tamam.
Captured Sector Foxtrot.
Evet, ilk killimizi aldık. Silahını alacağım onun. İyi silahtır umarım. Aynı silah ya. Oo, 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 oo. Bir tane daha kopardık. Ateşin çok uzağındaydım. Niye etkilendim ben böyle? İyi bir silah arıyorum. Yok, çok ortalarda gezmemek lazım. Paraşütle sürekli iniş yapıyorlar. Evet, bir tane daha kopardık. Güzel gidiyoruz. Silah lazım. İyi bir silah gerçekten lazım. Tabii beta oynayacağız. Full sürümünü satın aldık. Daha iyi silahlarımız olacak. <laughs> Yere düşmeden hepsini vuruyoruz. <laughs> Güzel, keyifli.
They're digging into their reinforcements now.
Yapılı bir silah arıyorum. Şurada bulacağım galiba. Yok, herkes aynı ya. Daha demin oynadığımda çok iyi silahlar almıştım yerden. Onlarla bayağı bir kill almıştım. Karşıdan sıkıyor.
We don't stop them, they'll take every sector. They have control of Sector Echo.
Arada oyunda takılmalar oluyor. Tabii beta olduğundan dolayıdır diye tahmin ediyorum. Çok önemsemiyorum o yüzden. Of, uzaktan. Bize kilitlenirse kesin patates edecek bizi. Düşen arkadaşlarımızı eğer öldürmezseler 30 saniye içinde canlandırabiliyoruz. Silah arayışım hala devam ediyor. Aha, buldum bir tane silah.
Sector Bravo has been secured.
Ha, biraz değişik bir silahmış. Bununla oynayalım biraz. Evet, bir yandan da E ve F bölgelerini ele geçirmemiz gerekiyor. Şu an B ve C bölgeleri bizde. A bölgesi iki arada bir derede kalmış. Gerçekten güzel bir manga kurup arkadaşlarınızla beraber 4 kişi aman be olacak şekilde oynamanız gereken bir oyun.
Evet, beni şu an canlandırma birinin geleceğini sanmıyorum. Hızlı bir şekilde kendimi öldüreceğim. Hemen başlayalım. Şimdi B bölgesinden doğacağım. Direkt rush atacağım. Ne yazık ki iyi bir silahım yok. Şurada biri var, vurdular.
Sector Foxtrot is now.
Paraşüt! <laughs> Ha, paraşüt! Öleceğim galiba. Ha, paraşüt açıkmış. Sayonara. <laughs> Yavrum benim. Silah var mı? Oh, yapıştırdım bir tane silah. Tamam, hemen şuraya atalım. Tamam, güzel silah var. Yapmış çocuk, oynamış. Hemen eğildim kalktım, vuramadı beni farkındaysanız. İşte böyle oyunlarda böyle denetleyiciler kullanmak çok önemli arkadaşlar. Şurada var. Yat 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 yat. El bombası çabuk çabuk. Yapıştır. Kaç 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 kaç. Hemen geniş alana dalmam lazım. Oh indirdim. Oh indirdim yavrum benim. Canım doluyor şu an. Oyun keyifli ya. Bu oyun bu sene tutar gibi. Hemen yere yatalım. Onu da indirdim. Allah'ım Allah'ım. Çabuk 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 çabuk. Eğil kalk eğil kalk eğil kalk eğil kalk. Vuramıyorlar. Arkadan geldi bastı. Ama güzel işler yaptım gibi sanki. Eğil kalk çok işe yarıyor arkadaşlar. Altta buton var. Eğilip kalktığım için kolay vuramıyorlar beni. Hemen öldüreceğim kendimi. Bu bölge biraz sıcak. Yine düşmem lazım buraya. Evet. Hemen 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 sıcak sıcak devam edelim. Bu arada hava değişiyor. Zaman dilimi işliyor. Bombardıman var. Hop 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 hop. Aman bir el bombası. Şu an mesela hava şartları kötüleşti. Fırtına var. Otomatikman işte oyun böyle kararıyor vesaire. Ya oyunu gerçekten beğendim. Çok keyifli. Tabii full sürümünde daha güzel işler olacak. Beni indirecekler. Serbest dalış yapamıyorum. Şimdi onlar bize satışıyor, biz onlara satışıyoruz. Sınır bölgesi gibi bir yerdeyim. Bir sniper'ım olsaydı yani çok büyük işler yapardım burada. Oynamak lazım ki silahları biraz yapmak lazım.
Ama ilk izlenimimi sorarsanız ihtiyacımız vardı böyle bir oyuna. Çatıdan vuruyor. Hemen bir drone atalım.
They're hurting. Hostile forces are at half strength.
Bir bakalım kim var kim yok. İki kişi hangarda. Rainbow Six Siege gibi bu. Güzel, beğendim bunu. Açık alanda biri var. İşaretledim. Hemen işaretliyorum bakın. Takım arkadaşlarıma yardımcı oluyorum. Kısa süre kalıyor ama işaretler öne yine iş yapar. Onlar da beni işaretliyor. Böyle güzel bir manga hareketi yapılır yani. Biri droncu olacak, infolayacak. Ağır makinalıyla, biri sniper'la uzaktan koruyacak. Çok keyifli olur. Bol bol işaretliyorum. Takım arkadaşıma yardımcı olmaya çalışıyorum ama içinden geçtiler. Tamam, artık bırakıp oyuna dönebilirim. Şuraya bir el bombası yakışır. Sol taraftan biri açık geliyordu. Al adamlar 4-5 kişi ya. Kalk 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 kalk.
Sector Alpha has
Basın, ortada sıkıştıralım. Şurada biri var. Aa, burada. Bu ne lan? Bizden mi bu? Aa, düşmanmış. Lan niye öldüremedi onu? Bravo. Çok iyi bir silah var burada. İşte bu. Lan lavuğun köpeği bizi vuruyor. Vay ibine vay. Aa, elektrik, robotik köpeği varmış. Öyle bir şey yok. <laughs> Köpeğe kurban olduk. Hayır, anlamadım. Üzerinde ışık mışık falan, kafasında bir şey de yanmıyor. Kırmızı mırmızı, anlayamadım kimin kim olduğunu. Bir an tuşları karıştırdım. Ama yine aksiyon olduğu bölüme devam ediyoruz. Burada bayağı bir çekişme var. Ya oynayacağız, alışacağız, eğim ayarlarımızı yapacağız, silahlarımızı güçlendireceğiz, takımlarımızı kuracağız. Umarım BF kendini bozmaz. Umarım bozmaz yani. Daha iyi işler yapar. Şuradan inelim. X tuşu diyor. Haydi bakalım. Let's go, let's go, let's go. Nerede manga harekatı? 400 metre. Tek başıma yardıracağım, bakalım neler yapacağım. Mesela bakın ışık yansıyor. İp ne kadar aydınlık. İşte burada böyle döndüğümde gölgeler falan çok güzel yapmışlar ya. Ulan bir durun, bir video çekiyoruz şurada. Bir şeyler anlatıyoruz. Nereden geldi? O arkamda iki kişi var. Arkamda iki kişi var. Saat 7 yönünde.
More sectors falling to the Russians.
Bunlara bir fake atacağız. Gelsinler bakalım. Geliyorlar. Geliyor. Dayanamıyorum artık. Onlar da tabii bizim alana basıyorlar. Onlar da burayı ele geçirmeye çalışıyor. Dostlar grafikler çok güzel ya. Hakikaten çok güzel. Bakar mısınız? Çok açıkta gidiyorum. Çok çok sakat oynuyorum oyunu şu an. Harbi çok sakat oynuyorum. Yok, adamı fark edemedim abi. Ben onu fark edene kadar dürbünü de var bak, takmış. Grip de takmış. Sektirmeden vurdu beni. Evet, oyunun ilk videosundan bu kadar olsun. Neredeyse bir 20 dakika yakın bir kayıt olmuş. Grafikleri görme babında, biraz menüleri görme babında bizimPS YouTube kanalı olarak ben de bir video çekmiş oldum bu videolara ben de katılmış oldum yani. Herkes çünkü şu an video kaydı alıyor. 4K 60 FPS'te keyifle izleyebileceğiniz bir video olacak. Umarım beğenirsiniz oyunu. Bence güzel bir oyun. Zamanla daha da iyi olacaktır. Ve böyle bir şeyde ihtiyacımız vardı. İnşallah da biraz daha üstüne koyar, kendini geliştirir. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir daha da görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.